Ve öyle konuluyor. Bu açıdan giriş ve çıkış çok önemlidir. Özellikle yani bizler sistemleri düşündüğümüzde genelde ekran, tahtaya hocalarımız bir kare çizerdi. Kare. Bunun içinde bir dünya gelişme var. Ama giriş var, çıkış var. Olaylar bu karenin içerisinde olup bitiyor. Böyle kibrit kutusu gibi. Öyle sembolize ederiz. Onun içerisinde büyümeler var, küçülmeler var, evlenmeler var, yaşlanmalar var, gülmeler var, ağlamalar var. Ne varsa var. Ben yukarıdan bakmak istiyorsam, resme bütüncül bakmak istiyorsam o zaman böyle modelliyorum. Girdisi ve çıktısı. O zaman ikisi arasında ne var? Aradaki iniş çıkışlar çok önemli değil. Yani şöyle düşünün, bir yerden yola çıktınız, rakımınız beş yüz. Vardığınız yerde diyorsunuz ki burada rakım ne kadar? Diyorlar ki beş yüz. Bir şey değişmemiş, aynı rakımdayız diyorsunuz. Halbuki yolda bine çıktınız, bin beş yüz, iki bini gördünüz. Araç böyle kimi dağlara çıktı, indi. Eğer nihayetinde geldiğiniz yer aynı rakımsa ne anlamı var? Yani bu kadar indiler çıktılar ne? Önemli olan elinizde ne kaldı? Yani sonuç ne? Bu bütüncül bakış açısı Allah Azze ve Celle'nin biz insanlara nasip ettiği. Bunu annemin klasik bir sorusu var. Onunla hep ilişkilendiriyorum. E sonra ne olacak diye soruyor. İşte okuyacağım, şöyle yapacağım falan. Onun hemen o her şeyin anlamını kaybettirdiği o klasik soruyu soruyor. E sonra ne olacak? Ama bir şey olmayacak yani. Ondan sonra hiçbir şey olmayacak. Çünkü bir şey cevap verseniz ona da aynı soruyu sorabiliyor. E ondan sonra ne olacak? Şöyle olacak diyorsunuz. O biliyor zaten. İşte algoritmayı çıkarmış. Biliyorum, ondan sonra ne olacak? Getirecek sizi ölüme dayandıracak ve orada mesajını verecek. Yani e, ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacaksın. E, hesabı ona vereceksin. Ne olacaksa da ondan sonra olacak. Çünkü eğer siz, hani tabirimi caiz görün bir söz var, neticeye bakacaksan diye, eğer aradaki değişkenlere değil de neticeye bakacaksanız, yok ben aradaki değişkenlerle ilgileniyorum der mi bir insan? Yani otobüse binmişsiniz, bu nereye uğruyor diye soranı hiç görmedim. Yani arada hangi istasyonlara uğruyor, nerelerde falan. Herkes nereye gideceğiz onunla ilgili. O yüzden girişte onu yazıyorlar. Yani şuraya gidiyor bu araç diye. Hedefi orası. Dolayısıyla hayat nereye açılıyor, nereye gidiyor? Akleden insanlar buna odaklanıyorlar. Akletmeyen insanlar netice benim için önemli değil. Arada nerelere uğruyor, arada neler yapabileceğim, benim için bütün olay bundan ibaret. Yolda arada kete yiyeceğim, işte ne yapayım, su içeceğim, koltuğumu yaslayabilecek miyim, arkadaki nasıl bir acaba? Bu hayat bütün serencamı bundan ibaret olan insanlar. <clears throat>